Herkese selamlar, Yasemin ben. Devasa Rossmann alışverişimle karşınızdayım. Eğer ki sizler de uygun fiyatlı ve e, iyi ürün arayışındaysanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ben de bu arayışlarım neticesinde bu alışverişimde, daha doğrusu iki bölümde yaptım bu alışverişi. Bu alışverişimde e, daha önce kullandığım ürünler var. İlk defa aldığım, dene, denemek istediğim ürünler de var. Martıların sesleri çok net duyuluyor. Acaba size de geliyor mu? Sustular. Neyse. Ee, ne demiştim? Unuttum. Neyse, anlatmaya geçeyim ben. İlk önce ciltle başlıyorum. Alışverişimin en yıldız parçası bu arada. İlk başta fiyatını söyleyeyim. Bu elli dokuz lira ve içinde tam üç tane ürün var. Gündüz kremi, gece kremi ve göz çevresi kremi. Bunu daha önceden kullanmıştım ben. E, memnun kaldığım bir ürün olduğu için yeniden aldım. Gece kremi de gerçekten güzeldi. Göz çevresi kremi biraz yetersiz gelmişti diye hatırlıyorum. Arada çünkü çok fazla ürün kullandım. Sürekli ürün deniyorum. Daha iyisi, daha iyisi diye. Hani uygun fiyatlı ama daha iyisi. Ama şimdi serumla kullanırsam, altına bir de serum kullanırsam gayet yeterli olur diye düşünüyorum. Bu gerçekten bu fiyata bulabileceğim en iyi ürün. Siz de bakarsınız, cildinize uygun bir ürünse almanızı tavsiye ederim. Hemen arkasından da yine aynı serinin serumu var. Bunu yine birkaç ay önce kullanmıştım ve memnundum. Onun için yeniden aldım. Bunun fiyatı da yirmi yedi doksan. Sıradaki ürünüm bu bir haftalık bir kür. Ee, bu seriyi sevdiğim için bunu da denemek istedim. Daha önce kullanmamıştım. İlk defa kullanacağım. Ee, bunun da iyi olduğunu düşünüyorum. Bu da yine Q on serisinden kırışık oluşumunu önleyici bakım ampulleri. Bunun fiyatı da yirmi iki doksan. Sonra yine Isana'nın Anti-Age bakım kapsülleri. Bunu daha önceden kullandım. Çok memnun kaldım. Cildimi muhteşem yaptı. Böyle pürüzsüzleştirdi ve E, renk eşitliği sağladı ve e, çok güzel nemlendirdi. Şimdi çocukları köpekler kovalıyor. Evet, doğru söyledim. Çocuklar köpeklerle uğraşıyor. Köpekler sonra çocukları kovalıyor falan. Ama kapıyı kapatırsam da çok sıcak oluyor. Neyse. Ne demiştim? Bu ürünü daha önceden kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım. Çok güzel. Uf, şimdi araba geçiyor. <laughs> Kapıyı kapatıyorum ve geliyorum. Olmayacak böyle. Gün ışığını kaçırmamam gerekiyor. Işıkları kurmak istemedim ama ışık da birazcık gitti gibi. Neyse.
Tekrar yeniden başlıyorum üçüncü kez. Bu ürünü daha önceden kullandım ve çok memnun kaldım. Cildimi böyle pamuk gibi yaptı. Gözenek görünümünü azalttı. Çok güzel nemlendirdi. Asla yağlandırmadı. Ee, daha ne söyleyebilirim? Cildimin rengi eşitlendi. Böyle pürüzsüz bebek cildi gibi böyle sakinlemiş bir cilt oluşturuyor gerçekten. E, maske alıp kullanacağım ama bunu kullanırım. Çünkü bunun fiyatı on küsür lira olması lazım. Bakıyorum bakıyorum. Evet, on nokta doksan lira. Bunların hepsi indirimli fiyatlar. Isana genelde kendi ürünlerinde hep yüzde otuz indirim yapıyor. Bazen yüzde yetmişlere ara ara. Ee, bazı ürünlerde işte yüzde yetmişler, elliler falan filan yapabiliyor. Bu da Isana'nın Power Serum Retinol Shot serumu tüm ciltler için. Bunu çok merak ediyordum. Ee, kullanıp göreceğiz. Bunun fiyatı biraz yüksek diğer ürünlerime göre, otuz yedi doksan lira. E, mililitresi de düşük bir ürün aslında. Hani ambalajını böyle büyükçe yapmışlar ama on mililitrelik bir ürün. Yani büyük ihtimalle şurada falan. Bakın bu otuz mililitre, bu elli mililitre. Tasarımın gücü ya da ambalajın gücü değil. Fiyatı ve <laughs> ölçüsünden dolayı bundan gel- beklentim gerçekten çok yüksek. Bakalım. Sıradaki ürünüm Isana'nın Hyaluron Triple Active Serumu. Ee, bu serumun içinde iki farklı molekül yapıda hyaluronik asit var. Bu serumu sevdim çünkü cildimi gerçekten böyle e, neme doyurdu. Çok reklamsı <laughs> konuşmalar sanki bunlar. Çok reklam izlemiş gibi. Çok da reklam izlemiyorum ama niye böyle reklamsı konuşmalar yapıyorum onu bilemiyorum. Neyse, devam ediyorum. Bu ürünü çok sevdim. Cildimi gerçekten böyle dolu dolu nemlendirdi. Toparladı. Yani o böyle dolgunlaştırdı ve toparladı. Çok güzel bir ürün. Bunun mesela göz çevresi için olanını yapsalar gerçekten efsane olur. Çünkü benim gözlerimin böyle biraz e, toparlanıp böyle dolgunlaşmaya ihtiyacı var. Onun için güzel olurdu diye düşünüyorum. Ürünün performansına göre fiyatı da gerçekten çok iyi. yirmi yedi doksan dokuz. Bu da elli değilmiş. otuz mililitrelik bir ürün. Sonra sonra sonra. Bakalım ciltler bitti mi? Ciltler bitmemiş. Bu da sebum önleyici yüz temizleme misel suyu. Bundan çok umutluydum. Birkaç gündür kullanıyorum. Cildimde böyle bir küçük pütürtüler oluştu. İki gündür kullanmayı kestim ve cildim sanki toparlıyor gibi. Ee, çok umutluydum bundan gerçekten. Hele ki şu üstündeki çizim var ya, içini böyle gözeneklerin içini temizliyormuş efekti.
Böyle bir şey beklerdim doğrusu ama sanki daha çok tıkadı gibi. Daha doğrusu gözenekleri temizlemeden kuruttu gibi geldi bana. O içindeki sebum da gözeneklerin içinde kuruyarak kaldı gibi geldi. Onlar da böyle küçük küçük şeyler yaptı. Böyle hani gözenekler tıkandı orada tabii ki. Neyse birkaç gün daha devam edeyim. Bundan mı değil mi onu çözmüş olacağım. Bu da on üç doksan. Sıradaki ürünüm Celenes'in termal suyu. Yağlı ve karma ciltler için. Bu da ilk defa deneyeceğim bir ürün. Bunun fiyatı da yirmi liraymış. Biraz yüksek ya. İndirimsiz mi aldım acaba? Bunu, bu uygun fiyatlı bir marka olması gerekiyor. Sıradaki ürünüm Sun Ozon'un çocuklar için olan elli S P F'li güneş koruyucusu. Kum tutmayan formül diyor. Ben bunu tabii kendim için aldım. Daha çocuklar için yapıldığı için daha hassastır ve içerik olarak daha temizdir diye düşünerek aldım. Bunun fiyatı da otuz lira. Sıradaki ürünüm Isana'nın Fresh deodorantı. Bu deodorantı çok seviyorum. Kokusu çok güzel ve fiyatı çok uygun. yedi lira. Bunlar kasa önü ürünleri. yirmi liralık alışveriş yaptığınızda bunları yedi liraya alabiliyorsunuz. Bunlar iki ayrı alışverişin ürünleri. Sıradaki ürünlerimiz Head and Shoulders'ın şampuanları. Birisi nem olan versiyonu argan yağlıymış. Diğeri de arındırıcı ve besleyici. Bunları eşim kullanıyor bu şampuanı. Ben de bir kere kullanmıştım. Çok güzel yapmıştı saçımı. Ben de birkaç kere deneyebilirim. Bunun fiyatı da dokuz doksan dokuz lira. Bunların normal fiyatı otuz lira falan olması lazım ya da yaklaşık o fiyat. Ve mililitresi de çok yüksek değil. üç yüz mililitre. Bunlar da yine kasa önü ürünlerdi. yirmi lira üzeri alışveriş yaptığınızda bunları dokuz doksan liraya alabiliyorsunuz. Bir alışverişimin fişini bulamıyorum. Onun için bir kısmını söyleyemeyeceğim ama hepsi indirimli ürünler. Bu Rossmann'ın yine kendi markası Alpha Pharma. Aynı sefa çiçeği özlü yoğun bakım kremi. Bu kremde genelde indirim olmuyor. on beş doksan gibi bir fiyatı var. Onun için aldım artık. Yani gidip gelip erteliyordum. Bir tane de yine Isana'nın kendi markası ayak bakım maskesi var. Bunun da fiyatı çok uygundu diye hatırlıyorum. Yani iki üç lira bir şey olması lazım. Bir de Finish'in bulaşık makinesi temizleyicileri var. Bunlar beş lira. Yani bir tanesi beş lira. Bunu normalde bir tane alacaktım ama yanlışlıkla sepete iki tane eklemişim. Rossmann'ın kendi markası olan banyo yüzey temizleyici ve kireç çözücü ürünü. Limonluymuş. Ben sitruslu diye aldım ama bu Rossmann'ın e, sitruslu ürünleri gerçekten çok güzel kokuyor. Böyle çok e, temiz temiz kokuyor gerçekten. Ben normalde limon kokusunu sevmem ama Rossmann'ın sitrusunun kokusu gerçekten çok iyi. Bir de böyle üç tane güneş ürünüm var. Bunlar da indirimli ürünler. Bunların indirimleri de yüzde altmış yetmişlik indirimlerden aldığım ürünler bunlar.
Sonra yine eşimin kullandığı Isana'nın Fresh deodorantı ve duş jeli. Bunların kokusu gerçekten çok temiz ve güzel. Erkek e, deodorantlarında ve duş jelleri gerçekten çok garip kokuyor. E, kötü kokular. E, kokuları pek iyi olamıyor. Böyle hani temiz ve fresh koku bulabilmek gerçekten çok zor. Diğer markalarda da öyle. E, Isana'nın e, tahmin ediyorum ki herkesin sevebileceği temiz, fresh bir koku. E, sonrasında da hiç değişmiyor kokusu. Çok güzel ve tertemiz kalıyor sonrasında da. Onun için tavsiye ederim bunu gerçekten. Birçok kişinin beğenebileceğini düşünüyorum. Hani e, deodorant ve parfüm olayı her ne kadar da kişiye göre zevkler değişse de e, temizlik, böyle fresh kokan e, kokuları seviyorsanız sevebileceğinizi düşündüğüm ürünler. İkisi de gerçekten çok güzel. Bunlar da indirimdeydi. yedi liralık indirimlerinden alıyoruz. altı doksan dokuz oluyor. Bunun fiyatını hatırlayamıyorum ama on liradan fazla değil. Ona eminim. Sonra kozmetiklerimiz bitti. Ve benim de pilim bitiyor. Hemen hızlıca geçiyorum. Brita Sürahi'nin yedek filtreleri bunlar. İki tane aldık. Bunlar da indirimdeydi. E, yetmiş dört lira. Yani ikilisi yetmiş dört yetmiş dört. Bunlar gerçekten çok karlı oluyor. Brita Sürahi'yi yemekte ve çayda kullanıyoruz. Klor kokusunu gerçekten temizliyor. Çok karlı oluyor normal damacana suya göre. Arıtılmış halinin tadı güzel. Ben normalde çeşme suyunu içemem. Gerçekten arıttığı çok belli. Onun dışında mesela sürahinin kenarlarında böyle küçük tozlar falan kalıyor. Onları da temizliyor. İçinde neler oluyor onu bilemiyorum tabii ki. Çok sağlıklı bir süzme yapıyor mu yapmıyor mu onu bilmiyorum ama gerçekten şu an için bizim için çok karlı bu şeyi, bu sürahiyi kullanmak. Çünkü yemek çayda yaptığınızda neredeyse her gün bir damacana su tüketmiş oluyoruz. İki kişi olmamıza rağmen. Ama tabii indirimde almanızı tavsiye ediyorum. Hem sürahiyi hem filtreleri biz hep öyle yaptık. İndirimlerdeyken alıyoruz, yedekliyoruz. Ee, içme suyundan çok çok daha karlı oluyor. Sıradaki ürünüm ee, neymiş? Pipet. Açayım. Allah kırmayayım. İçinde dört tane pipet var ve fırçası var, temizleyici fırçası. Bunun fiyatı da yirmi liraydı. Allah. Sonra Enerbio diye bir ürünü, pirinç patlağı bu. Böyle bardak altı gibi olan şeyinden. Bu yenmiş hali. Yedik. <laughs> Tadına baktık, güzeldi. Sonra bunu da açmıştık zaten. Sonra bir ürünümüz daha var. Bunu eşim aldı kendisine. Ben hardal pek sevmiyorum ama kokusu gerçekten çok güzel. Ee, böyle Ev yapımı hamburgerlerle falan güzel olur gibi geliyor. Hamburger yapasım geldi kokusunu alınca. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. on yedi küsür lira falan olabilir. Bunun fiyatını da hatırlamıyorum. Sıradaki ürünüm Watsons'tan e, Sensodyne'in ikili diş macunu. Normalde e, bunların bir tanesinin adedi otuz lira ya da otuz küsür lira falan oluyor. E, Rossmann'da da tekinin indirimli fiyatı yirmi yedi yirmi sekiz lira falan. Bu ikili seti daha önceden e, Migros'tan almıştım. Şimdi de Watsons'a denk gelince hemen aldım. Çünkü sonuncu kutuyu kullanıyorum. Fiyatını söylemiş miydim? otuz beş lira. İkili hali. Bu gerçekten iyi oldu. Çünkü e, indirim zamanlarında gittiğimde bu hiçbir zaman olmuyor. Hemen bitirmiş oluyorlar. Onun için bulamıyordum. Görünce de hemen alıp çantama attım. Acaba bu video ne kadar sürdü hiç bilmiyorum. Uzun olmaması için gayret gösterdim. Hızlıca anlatmaya çalıştım. Hayır, hızlıca anlatmaya <laughs> çalışmadım. Gayet normal anlattım yani. Biraz sallana sallana olmuş olabilir ama montajda mümkün olduğunca kısaltmaya çalışırım. Neyse, daha da uzatmayayım. Benim aldıklarım bu kadar. Daha sonra da ürünlerle ilgili yorumlarımı bittikten sonra yaparım. Birçok ürün benim daha önce kullandığım ürünler. Yeni olan, denemediğim ürünler de var tabii ama çoğunu daha önceden kullanıp yorumladığım ürünler. İlgilendiğiniz ürünler varsa daha önceki bitenler videolarıma giderek o ürünlerle ilgili olan yorumlarıma bakabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olmak isterseniz de çekinmeden aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın.